Ya şimdi bu arada bana şunu atmış. Um, yani üç bin seksene bu, bu parçaların hiçbiri gitmez. üç bin seksen için alacaksan diğer parçaları satıp tekrar P C kuracaksan mantıklı. Ama yani onun dışında hiçbir parça üç bin seksene yakışan bir parça değil. Öyle anlatayım. Yani nasıl yakışan kısımlar var, pardon. beş bin altı yüz X yeterli mi teorik olarak? Evet, yeterli. üç bin seksene değiyor mu? Kesinlikle değmiyor. Yani bottlenecklersin bazı noktalarda. Ee, yani üç bin yani beş bin altı yüz yerine beş bin dokuz yüz X alman daha mantıklı olur. Ee, sıvı soğutucuda M S I'yi bilmiyorum nasıl olduğunu. Kasa olarak da bilmiyorum. Power supply da bilmiyorum. Yorum yapamayacağım o yüzden. S S D olarak da bilmiyorum. Yine yorum yapamayacağım. RAM üç bin iki yüz C L on altı kötü değil. üç bin altı yüz olması daha iyi olur. üç bin seksen alıyorsun çünkü. Anakart direkt çöpe at daha iyi ama. Anakartı direkt çöpe atman daha iyi. Yani üç bin seksen için konuşuyorum bu arada. A M D almıyor. Oğlum A M D niye almasın? A M D on numara lan. beş bin dokuz yüz X şu andaki en işlemcilerden birisi. Bu bu anakartı kullanmayın. Ya üç bin seksen için diyorum bu arada. bir M mobile, hani küçük. iki üç bin seksen alıyorsun abi. Yani üç bin seksen alıyorsun. Ya, üç bin seksen bu anakarttan üç beş kat daha var ya. Ortadan ikiye büker yemin ediyorum. Ya üç bin seksenin yanına bu alınmaz. Hani şey alınır. Yani diğer parçaları bilmiyorum. Yüzlerini yani kalitesi konusunda yorum yapamayacağım. beş bin altı yüz X de bence üç bin seksen yanına yakışmıyor. Ama idare eder mi? Evet eder. Bu anakartla seksen olmaz. üç bin seksen yanına olmaz. üç bin altmış olur. on altı on altı elli olur. on altı altmış Ti olur. on altı üç bin altmış Ti de olur. Ama yani üç bin seksenin yanına bu biraz yani. Yani bütün parçaları satıp üç bin seksen elinde tutman daha mantıklı olur durumda. üç bin yetmiş de takmam ben ona açıkçası. Yani o ona üç bin yetmiş de takmam. Ben kendi açımdan konuşuyorsam üç bin yetmiş de ona takmam. Ama sırf üç bin seksen için değil, ben tam işte üç bin onu alıp bütün parçaları sakıp yani tekrar toplamak daha mantıklı olur. iPhone alıp kanka nesini paylaş açsana paketim yok diyen bu. Aynen öyle. Tam o P C. Yani o, o P C bir şey olsaydı, pardon, e, o insan bir P C olsaydı bu olurdu.